Sağlam görünüyor. Belki çarpma tabii ama başındaki yarı
Burada olan daha önceden de kazalar oluyor. Bir türlü önlemi alınmadı buranın. Vinç buradan aşağı geliyor herhalde. Ya freni boşalıyor da hızlı geliyor. Arabayı yatırıyor arabaya. Buradan aşağı kayarak şu elektrik direğine vuruyor. Evin üstüne düşmeden yön değiştiriyor. Oradan aşağı doğru düşüyor. Ve üzerindeki büyük beton kütle alt yola düşüyor. Şimdi alt yolda içinde iki tane yaralı var. Buradaki vatandaşlar çıkartıyor.
Kamyon giremez levhaları kondu. Kaç defa. Hiç kimsenin tınında değil. Oradan geliyor süratli, toparlayamıyor, asfaltı yarıyor. Arabamız var, evimiz var burada. Ama hiçbir şekilde önlem alan kimse yok. Gelen giden de yok, yetkili de yok.
Bu kaçıncı kaza abi?
Bu 15. kaza. Hiç kimse de gelen giden yok. Ne belediye başkanı var, ne bir şey var. Geldiler mi üç beş. Ben 2 sene önce tırın altından çıktım şuradan. Tırın altında kaldım. 15 Nisan'da olan kazanın tır girdi benim eve. Ben tırın altından çıktım. Derdimi anlatamıyorum.
Lazım ağır bir bariyer veya büyük bir bariyer yapılması lazım. Bak şu geliyor aşağı.